Saadet Partisi Şanlıurfa İl Başkanı Mustafa Niyazi Yanmaz düzenlediği basın toplantısında Türkiye ve Şanlıurfa gündemine dair önemli açıklamalarda bulundu. Başkan Yanmaz, Şanlıurfa'da son zamanlarda artan intihar ve yaşanan kavgalara değinerek konu ile ilgili Şanlıurfa milletvekillerini sert, söz, sert sözlerle eleştirdi.
Hepinizin bildiği gibi Sedat Peker habire video yayınlıyor. Devletin üst kademesiyle olan ilişkilerinde ne tür faili meçhuller yaptıklarına, ne tür cinayet
Saadet Partisi Şanlıurfa İl Başkanı Mustafa Niyazi Yanmaz, İl Başkanlığı binasında gündemi değerlendirmeye yönelik bir basın toplantısı düzenledi.
yapan hükümetin üst düzey görevlilerini töhmet altında bırakacak
Şanlıurfa'da son zamanlarda artan intihar vakaları ve arazi kavgaları ile ilgili milletvekillerini eleştiren Yanmaz, DEDAŞ, kuraklık, eğitim, sağlık konularının yanı sıra belediyelerin kentte yaptığı çalışmalara da değindi.
olan kimselerse düt yemiş bülbüle dönmüş, hiç sesleri çıkmıyor. Eskiden meydanda gümbür gümbür dinleyen, herkese ağzının payını veren, özellikle hükümet yetkilileri şimdi sus pus olmuş bir halde, onlar da bizler gibi
Son zamanlarda dünya gündeminde olan Filistin'deki saldırılarla ilgili Saadet Partisi Şanlıurfa İl Başkanı Mustafa Niyazi Yanmaz önemli açıklamalarda bulundu. Sedat Peker iddiaları hakkında değerlendirme yapan Yanmaz, Türkiye gündeminde olan bir diğer konu ise Sedat Peker'in iddialarıdır. Devletin üst kademesinde olan ilişkilerinde ne tür cinayetler ve faili meçhul cinayetlerin kimin yaptığı ile ilgili bir takım bilgiler ortada dolanıyor. Bu konuda hükümetin suskun olması doğru değildir dedi. Şanlıurfa'da kanayan yara haline gelen DEDAŞ ve daha birçok soruna dikkat çeken Yanmaz şu sözleri ifade etti.
gerekli tatmin edici cevabı vermemesi çok üzücü bir tablo. Verilen cevaplar da hem cılız hem de tarafgirlik noktasında, fanatizm noktasında sadece hükümetin gitmemesi için, iktidarın yıpranmaması için. Diğerleri bu ülkenin çocukları değil mi? Diğerleri Urfalı değil mi? İçme suyu ya içme suyu en elzem olan bir şey. Siz o tarafa halı saha yaparken bu tarafa insanları içme suyuna muhtaç hale getiriyorsunuz. Şimdi Urfa'nın kadim bir şehir Urfa. Urfa'nın her alanda
Şanlıurfa'mızın intihar vakalarıyla anılmaması adına A, B, C parti demeden tüm siyasi partilerin ve sivil toplum örgütlerinin bir araya gelerek bu konuyu çözüme kavuşturmalarını istiyoruz.